Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet Can Dündar. Bugün slalomla beraber iki yüz elli üç yüz kiloluk bir kumun içine gömülmüş durumdayız. Ellerimiz ayaklarımız tutmuyor, sadece boynum müsait ve sadece geceler aram oldu dansı yapabiliyorum. Çeşitli çeşitli yarışmalarımız olacak. Her yarışmanın sonunda cezalar var. Cezalara dayanıp pes etmeyen, bu yarışmanın sonuna kadar kumdan son çıkan yirmi bin T L'lik ödülün sahibi olur Sıla. <laughs> O ne lan? Ve arkadaşlar iki tane cam fanusumuz var. Kaybettiğimiz yarışma başına kendi cam fanusumuza kum ekleniyor. Cam fanusu dolan da eleniyor. Yani üst üste yarışma kaybeden enayidir, elenmeye layıktır diyorum kısaca. Çok fazla yarışma kaybetme, pes etmeden elenmek zorunda kalma Sıla.
Umarım diyorum, başka bir şey demiyorum.
O zaman direkt başlayalım mı?
Evet hadi. Ne yapacağız?
Et keseceksin ağzını.
Gerçekten mi?
Çok gergin ha şu an ortam. Ben ne olacağını anlamadım. Şimdi ne yapacağım? Ben ağzıma alacağım pimpon topunu, sektirip bunun içine sokacağım.
Evet, tahtadan sek. Direkt ağzında atamaz.
En çok sektiren kazanıyor mu?
E ben onu nasıl yapayım ya?
Aynen. Bir dakikalık süremiz başladı.
Ananı satayım, çok zor o.
<laughs> Ne yaptın?
<clears throat> Ne oldu?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yutma.
Oğlum çok zor.
Ya bir şey diyeceğim, o toplar ağzına nasıl sığıyor?
Bir oldu arkadaşlar.
Benimkine girmez ki. İyi şey buldu bu arada.
İki.
<laughs> Pisleşme.
Tahtadan sekmesi lazım. Dışarıdan olmaz.
Bir tane sıla açacağım.
Yedi on kaç saniye?
<laughs>
Üç oldu.
Ama çok iyi savaşıyor ya. Ben nasıl yapacağım?
Dört. Ahmet bayağı iyi gidiyor artık.
Ağzına alıyor topu da o yüzden. Şuraya bak.
Hep ağzına top mu alıyordum be?
Bu mal şimdi bunu zaten sokamaz. İzle.
Ben onu ağzıma nasıl sokacağım?
Bir tane ver, bir tane ver.
Ya! Son on saniye.
Oğlum mermi gibi atıyorum lan.
<laughs> Şey var ya, Zombi Planet oyununda var ya.
Çabuk on saniye.
Bir tane yeşil.
Şey var ya, biraz ben <laughs> zombisi.
<laughs> Onu... <laughs> Yeter! Ya yeter!
Dudaklarım çok acı, dur dur.
Ahmet'in dudakları mosmor.
Kanka dişlerim kesti, dudaklarımı sıkıştırdım ya.
Abimin ağzıyla benim ağzım bir değil.
Arkadaşlar toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı topumuz var.
Bir topu nasıl? Ben onun ağzıma nasıl alacağım ya?
Başlıyoruz. üç, iki, bir.
Enayi.
<laughs> Ya yapamam.
<laughs> Tahtaya vurman lazım.
Ben yapamam bunu ya.
Yaparsın.
Yapamam, gerçekten yapamam.
Olacak olacak. Abin de ilk başta
Sıla yemek
<laughs>
çalıştı.
gibi düşün, yemek
Yapamam.
Hadi.
gibi düşün.
Ha?
Yiyecek gibi birazcık onu ağzının içine alman lazım.
Yap alamıyorum.
Başka türlü olmaz. Heh.
<laughs>
<laughs> Aynen aynen bu.
Yapamam.
Bu mantık.
<laughs> Ya.
Aa!
Hadi olacak. Biraz daha öne öne biraz daha öne.
Yeni bir taktik. Ananın gözü.
La.
Nasıl atıyor? Dilinle fırlatıyor lan.
Ya gitti.
Benim ağzıma nereye kum kaçtı be.
<laughs> Gidiyor.
Hava kaçıyor, kenarları kapat, ondan oluyor.
Ah be.
Dişiyle mi atıyorsun sıkıştırıp?
Sıla bir Sıla dışıyla atıyor gerçekten.
<laughs> İmkanı yok arkadaşlar. Ya çok giriyor ya hiç gelmiyor, o yüzden atamıyorum. Bir tane soksaydım bari ya.
Şerefini korumak için bir tane yap bari.
İnşallah bunun cezası Sıla'nın kafasına bok dökülmesidir.
Yok yok olmuyor, ne yapayım?
Ben nasıl yaptım?
Senin ağzın büyük.
Ay istesen o da yapabilir kanka bu arada. Çirkin görüntü olacak, o yüzden yapmıyor. Ben gibi gözüktüm büyük ihtimal yaparken. Eğer çirkin gözüktüysem yorumlarda tabii diyeyim, ben mutlu olayım.
Sıla sen çok güzel gözüküyorsun Ahmet abi.
Sanıyorum.
Rica ediyorum bu saatten sonra ben bunlar bunlar olmaz yani.
Dişli bir rakip gösterin.
Bu yarışma haksızlık, haksızlık.
Sıla da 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 dan.
Benim ağzıma girmiyor toplar.
Şöyle sıfır top arkadaşlar.
Şimdi sessiz ol slalom.
Resmen yutar gibi aldı ağzına.
Nasıl bir yarışmaydı sence?
Çok kötüydü, hiç beğenmedim.
Ben gayet iyiydi bu yarışma. Prodüksiyon ekibimize teşekkür ediyorum. Mükemmel zevk aldım. Ağzımda top fırlatmak çok iyi.
Annem beni bunun için doğurmuş. Ağzımdan pimpon topu sıkayım diye.
Evet arkadaşlar, Sıla kaybetti şimdi. Sıla'nın ilk kumunu dolduruyorum.
Lan şu kum erkenden fullense de hepimiz çeksek gitsek buradan bu enayi kaybetse ha.
Az doldur az.
Oğlum çizgi var orada, çizgi.
Evet, çizgiye kadar doldurdum.
Arka tarafı hep boş oldu. Sanki orada bir hile oradan var, rampa, rampa gibi oldu.
Ya sussana.
Birazcık şey yapmayalım.
Tamam bir sonrakine biraz fazla koy. <laughs> Ben tam ortadakini seçiyorum. Şu alttan bir üstteki orta. Aynen. Kesin İrem oraya koymuştur.
Cezamız kilotlu çorap.
<laughs> Kafasına <laughs> çok iyi. Kafasına kilolu çorap mı giyecek?
Kaç dakika?
Yarışma bitene kadar.
E oldu. Nasıl savaşacağım o zaman?
Oğlum çok iyi lan.
Evet arkadaşlar, ilk cezamızı Sıla'ya takdim ediyorum şu an.
Lütfen. Lütfen insaflı.
Lan insanın dişinin arasına
Tamam mı?
İnsaflı insaflı ama nasıl takacağımı bilmiyorum.
kum kaçar mı ya? Benim kaçtı.
Bence tam ortasını o kadar getirmene gerek yok ki.
Kanka çenesine kadar geçmezse ben bu yarışmayı kabul etmem bu arada.
Kanka dur şimdi.
Ya sana ne, o beni
Ne demek sana
Sen bir dakika
cezalandırıyor.
kardeşim?
Ya <laughs> dur.
bekle. Heh.
Ya bir.
Iiii.
<laughs> Saçlarım ağzıma girdi ya.
Şu da şöyle.
Eve gideceğiz, bunun farkındasın değil mi?
Maskeli beşlerde gibi oldu şu an, değil mi?
Nasıl yani? Harbiden ha. İsim verme Tezcan.
Tamam uzatma Tezcan. Aç bakayım bir gözünü. Aç.
Allah işte.
<laughs>
Iy, bu tiple sakın gece karşıma çıkma, korkarım ha.
Sıla, çorap giymek nasıl bir his ama kafana.
Çok kötü. Şu an nefes alamıyorum.
Ya nasıl nefes alamıyorsun kardeşim? Bu çoraplar bacakları da nefes aldırıyor giydiği zaman. Havalı havalı. Şimdi yüzüne mi Tezcan?
Sen nereden biliyorsun bu detayı peki?
Ben ee,
Küçükken okula giderken kilotlu çorap giyiyordum pantolonlarımın içine.
Bir şey söyleyeyim mi?
An- annem giydiriyordu soğuk diye. Küçükken o kalın kilotlu çoraplardan giydiriyordu pantolonlarımın içine. Siyah. Ya mesela içliğim kirlilerde oluyordu mesela, anladın mı? İçlik giyiyordum.
Pislik yaranın pislik olmaz bu arada arkadaşlar.
İçlik giyiyordum. O kalın siyah kilotlu çoraplardan giydiriyordu mesela. Normal çorap niyetine, anladın mı?
Ne hallere girdim ya.
Bir de ikisi de sağ. İkisi de sağ.
Çıkarın şunu.
Bu kalacak.
Iiii! Çok kötüsün Sıla.
Bu kalacak. Sıra ikinci yarışmamızda arkadaşlar.
Bu ne? Sıla'yı mı süsleyeceğiz yılbaşı ağacı olarak?
Ee, burunlarınıza vazelin süreceğim. Ondan sonra burnunuza da topa değip bardağın içine, kavanozun içine bırakmaya çalışacaksınız.
Bardak kavanoz.
<laughs> Bardak kavanozun içine.
Aradaki tam kalsın kalsın iyi böyle. beş on dakika çok üstüne gideceğim. Tam patlama anında ona mükemmel davranmaya başlayacağım. Kanka ben şu burnumun tam altına da birazcık alabilir miyim?
Ne oldu he?
Tamam, Allah razı olsun.
Süremiz yine bir dakika.
Hazırım.
üç, iki, bir, başla.
Sıla gir.
Vazelin. Ya daha çok versene.
Al Sıla,
Daha çok.
Ahmet ne yapıyorsun kanka sen?
al, al.
Ne kanka?
Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Şey yok şaka yapıyorum.
Ağzıma niye sürüyorsun kanka?
Vazelin istiyorum.
Buyur.
<laughs>
Ağzına sıçayım.
Sıla ve Ahmetcan şu an çok kafa kafa gidiyorlar.
Vazelin!
Al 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 bağırma.
Allah kahretsin bu çorabı.
Süre bitti.
Bence bunları da sayalım.
Abi bir tanesi kendiliğinden düştü otomatik.
Ya ne olur ben kazanmışım.
Oğlum sen niye benim ağzıma vazelin sokuyorsun? Allah'ını sevdiğimin adamı ya.
Kanka kayarken ağzına girdi.
Çorabı çıkarabilir miyiz artık? Yarışma bitti.
Ne diyorsun be?
Şöyle çıkarabilir miyiz artık? Yarışma bitti bitti.
Tamam tamam çıkaralım bunun çorabını, yazık olacak.
İnşallah ben kazanmışımdır.
Bok kazandın sen. Sen burada ancak çeyrek altın kazanırsın.
İmkanı yok.
Gerçekten mi?
Sıla.
Vallahi.
Benim burnum daha büyük, avantajlı mıyım? Bir daldırıyordum, üç tane çıkarıyordum. Köpek balığı sırtı gibi ters yüzsem.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Ee, bir,
Bir. Say dediklere sayacağız, yapacak bir şey yok.
iki,
İki. Üç.
üç, dört,
Dört. Be ha ikili attın.
Evet.
Beş.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Rahat ol, ben adil bir adamım. Sekiz, dokuz, on, on bir, ananın gözü on iki, on dört, beş, on altı,
on dokuz yirmi.
on dokuz, yirmi, yirmi bir tane.
öküz.
İyi ya, ben buna rağmen kazanmamışsam ağlarım burada.
Sen buna rağmen kazanmamışsan ben mükemmel bir yarışmacıyımdır.
Sıla yirmi bir tane. Sıra Ahmetcan'da. iki, üç,
Üçlü o, üçlük o, üçlük. Ya büyükler beşlik olsun ama bu ne, ben kocamanları toplamışım.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on
Sekiz, dokuz, on, on bir. Ananı satayım.
Bitti mi?
iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
on üç, altı daha on sekiz. Ben bir de hile yaptım. Ağzımda da üç tane aldım anasını satayım ya. Vallahi.
Üç taneyi geri çıkaralım, saymayalım üç taneyi.
on yedi, on sekiz,
Hile yapmış.
Oğlum söyleyecektim zaten. Mehmet bak.
on dokuz tane hile
Hile yap.
Benim kalbimin kirli kötü bir kalp sebebi,
yapmasına rağmen sen kazandın zaten.
Bir şey sor, kazanmış olsaydın söyleyecek miydin?
farkında mısın?
Tebrik ederim Sıla'yı.
Allah Kur'an çarpsın söyleyecektim. Üç farkla kazansaydım söyleyecektim.
Lütfen yarışırken kontrol et bunları, hile yapmasın.
İkinci yarışmamızı Sıla kazandı.
Evet.
Ahmetcan'ın
Doldur, doldur, iyice doldur. Dök, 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 dök. Oh.
Wow!
adaletli oldun. İkisi de eşit şu an.
Eşit. Sol taraftan ortayı seçiyorum.
Şu mu?
Evet. O kötüymüş gibi geldi.
Çeviriyorum. Soğan kesip koymak.
Önümde kesik soğan mı duracak sürekli? Hayır be. Ağlayacak mıyım bu videoda?
İnşallah ağlarsın. Bol bol ağlarsın.
Lan yapma ya.
Evet, evet, evet. İşte bu.
Kanka tabakla yap ya. Na Oo çok ağır.
İşte bu.
Buram buram soğan kokularıyla.
Tabakla dök önüne.
Ah be oğlum be, tabakla yap be oğlum be. Önüme koysaydın.
Kafasına dök.
Kanka kuma koyma, iki tane ağzıma verdi yiyeyim ben. Bir tane versene. Bir tane yiyeyim, canım çekti lan. Oğlum hepsini kumlama lan.
Ellerini gözüne de sür, gözü yansın.
Şöyle bir yarım yiyeyim. Yiyince büyük ihtimal bedenim şey olur, daha az yakar gözümü.
Ha tabii.
Ne diyorsun?
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Vallahi hiç yanmıyor gözlerim, yemin ederim. Neden öyle oldu? Bu TikTok hayat hileleri videosu biz çok mu ciddiye aldık? Ben oradan kalıcı bir özellik mi kazandım acaba? Soğan kese kese kese. Yok hiç yanmıyor vallahi.
Evet arkadaşlar, üçüncü yarışmamız yoğurt içinde para bulma yarışması.
Fena bir yoğurt. Manda yoğurdu galiba.
üç, iki, bir, başla.
Ya dilim de inmiyor ki aşağı.
İsmail o kazansın, ne yapayım? Enayi kanka. Allah bulmam lazım.
Nasıl döndüreceğim ben bunu? Döndürüyorum, ne yapayım? <laughs> Ya neden?
Seni izlemek istedim birazcık. Ya of, içeri giriyorum ben.
Gireceksin.
Buldum.
Yemin et.
Bulamamışım. <laughs> Kaymakmış.
O bir kase yemeği mi düşündün gerçekten?
Bence yemeği bırakmam lazım ya. <laughs>
<laughs> Sen direkt aramaya başla.
Ben yiyorum Sıla.
Vallahi yok.
Aro şunu ittirsene boynum altına. Çevirdim şimdi oradan gelene çekeyim.
Kusacağım şimdi.
Ama Sıla'ya hiç yardım etmedim. Kendi çeksen.
Hayır ya.
Sıla'ya hiç yardım etmedim.
Yardım yok.
Sıla'ya baksana, <laughs> cebelleşiyor bildiğin.
Oğlum radar gibi altın dedektörü gibi geziyorum içinde. Yok ya.
Sıla buldu. <laughs>
Aa, yardım ettiniz mi?
Ne?
Hayır.
Yok artık.
Vallahi izlerim kayıtlara bak.
İzle. Her şeyi izle.
Zaten ağzımda inek öldürmüş gibi gözüküyorum. <laughs>
Cebelleştim, hayatımın sınavını verdim ya.
Sen iyi ki kazandın abicim zaten yani. Bir bakayım sana. <laughs>
Sen kendi tipine bak.
Üçüncü yarışmamızı kazanan isim de Sıla oldu.
Şükürler olsun, alkışlayamıyorum ama.
Hemen Ahmetcan'ın
Hakkıyla kazandı ama hakkıyla kazandığı için ben mesela şu an çektiğim ceza bana koymayacak.
kavanoz gerçekten.
Çünkü bu kız hak etti bu yarışmayı.
Bayağı çalıştı ya. Bir maden işçisi.
Evet çalıştı çalıştı.
Evet Sıla.
Ben en yakını bana şunu alttakini seçmek istiyorum.
Şu mu?
Evet.
Son kararın mı?
Evet ya. <laughs>
Çıtıdıdım. <laughs> Krem şanti geliyor.
Oo, sıçacak mıyız? Kafasına mı geçeceğiz? Ne yapacağız? Tabakla suratına geçirelim.
Öyle mi?
Evet. Biraz sefasını süreyim ya.
Ya ben bunu abine yapmaktan çok zevk alacağım ama.
Çok savaştım değil mi Mehmet? Tabii. Döndüre döndüre bir hane oldum tabağa. Sert.
Hızlı.
Sert olsun.
Sert mi olsun?
Evet. Plastik acımaz canım şu an.
Oğlum buradaki hiç kimse farkında değil ama bunu düzeltmemiz lazım.
Neyi?
Neyi?
Bu kanal hala iki milyon değil. Arkadaşlar abone yani kanka.
Tamam sen çok konuşma.
Tamam. Oo! Vay be, çok iyiydi bu arada.
No!
<laughs> Çok iyiydi. Gerçekten teşekkür ederim.
Senin Allah'ın yok. Sizin Allah'ınız yok. Allah'ım hapşıracağım niye öyle?
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Allah kumun içinde hapşırmak çok zormuş.
Ay çok iyi.
Ananı satayım tipime bak.
Şimdi şat atıyoruz.
Şat atıyoruz.
Nasıl atayım kanka böyleyken şatı ya?
Atacaksın kanka. Bekle, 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 <laughs> bekle.
Dökmeden mi çalışacağım?
Ben artık oyun kaybetmek istemiyorum.
Böyle mi yapsam?
üç, iki, bir, başla.
Nasıl içeceğim ben bunu ya? Ağzıma girmiyor ki. Oo. <laughs>
Ahmet döktü.
Ben kazandım.
Sen içmedin ki. Hadi Sıla. Ye. Yine Sıla kazandı.
Sen çok güçlü bir kadınsın. Nasıl içtin?
İçtim içtim.
Nasıl içebildi ya?
Hayır. Kanka gerçekten çok şaşırdım içmesine. O yüzden bu kadar dikkatli bakıyorum.
Evet, Sıla cezamızı seçiyor.
Şu birinciyi seçiyorum. Buradan git.
Şu mu?
Evet. Kötü mü?
Açıyorum.
İyi mi?
Bir dakika dur, kötü mü?
Kötü
Aç.
Bir dakika dur, kötü mü?
mü iyi mi?
Yorum yap.
Çok kötü.
Yemin et.
İnanılmaz kötü. Geliyor.
Hadi.
Geldi.
Ne?
<laughs>
İşte bu ya! İşte bu!
Geldi.
Ya bu bardağın hakkı buydu ya. Çok sevindim. Yemin ederim var ya, o dünyalar benim oldu şu anda. Çek çek.
Çek çek.
Şunu çek.
Çek bunu da çek. Oğlum saç.
Geceler aram oldu hep bu aralar.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Kafam... Bir şey söyleyeyim.
Geceler aram oldu hep
Bir şey söyleyeyim. Bir
Arap
bu aralar.
dakika. Bir dakika bir şey söyleyeyim.
suratına suratına vur Arap.
Bir konuşayım. Bir, bir konuşayım.
Suratına suratına.
Lan bir konuşayım, bir konuşayım.
Ağzına sok.
Yağını dökme.
Tamam, yağını dökmeyeceğim.
Bunu söyleyecektim ama konuştursaydınız bir.
<laughs> Oh. İğrenç kokuyor, iğrenç.
<gasps>
Boğuluyor galiba, ben görmüyorum.
Kanka insaf ol biraz.
Sa- sabit dur. Burnunu deliklerine sokarım. Sabit dur.
Cidden çok kötü kokuyorsun ya.
Ne yapabilirim abicim, ne yapabilirim? Balık var, soğan var. Daha ne var? Başka bir şeyler daha var. Yağ var, krem şanti var. Bu üçlü yan yana gelse bu üçlü bile birbirine bakıp biz ne alaka amık der yani, anladın mı? Arkadaşlar bu turda ağzını açan balıkları yakalayabiliyoruz. Sadece oltamızı ağzına sokup ağzını açan balıkları yakalamaya çalışacağız. En çok balığı yakalayan kazanır.
üç, iki, bir. Başlıyoruz.
Versene, dur dur. Başladı.
Ahmet ilk balığını tutmaya çok yakın. Ahmet öne geçti bir.
Kapansa ağzını.
İki.
Sıla kaç Arap? Niye bu mümkün soru ya?
Sıla çok.
Paşamızın ağzını açmayı bekliyoruz. Efekan aç oğlum ağzını. Uçak geliyor. Açmıyor kanka, bozuldu oyuncak.
Yapacak bir şey yok. Açıyor şu an, açıyor şu an.
Ağzını aç. Ağzını aç.
Sıla bir kaldı.
Kanka ben, ben hayatta kaybettim sana. Bitti yarışma.
Tamam kardeşim.
Vallahi kazandım kanka, hakkımla.
Kazanamadın kanka. Ağzına çıkarmadın.
Oh be. Ben hemen Sıla'nın cezasını seçmek istiyorum. Hemen ama. En sol üsttekini seçiyorum.
Geliyor.
Yüze mandal mı?
Bir tur durmazsa ben burada kumların içine kafamı gömerim. Deve kuşu gibi bir daha çıkarmam, boğulurum.
Cezamız geldi.
Mandalları takın Sıla'ya Sıla'ya.
Ahmetcan, özel olarak istediğin bir yer var mı?
Oha çok acıyor.
Kanka çenesine istiyorum, çenesine.
Bak.
Çenesine. Şöyle mi yani?
Aynen sakal gibi.
Şu.
Aynen.
Oha çok acıyor.
Gerçekten çok mu acıyor lan?
Yemin ederim çok acıyor.
O limonu içen bunları çok...
Kayıyor. Aa, çok acıyor, çok acıyor.
Bir şey diyeceğim, biraz burnunda tak tak.
Aa düzgün tak şunu. Heh, evet.
Böyle mi? <laughs>
Çenem çok acıyor.
Aaaa!
<laughs> İşkence veriyorum şu an.
Aaaa!
Çenem çok acıyor. Yemin ederim moraracak şimdi. Yüzüm, yüzüm moraracak. Yüzüm.
Tutamıyorum.
Çenem çok acıyor. Çenem çenem. Çenemi çıkar. <laughs> Ya çok acıyor. Yemin ederim burnum moraracak.
Tamam şimdi on saniye kalsın bunlarla.
Burnum kayıyor, kayıyor, kayıyor.
bir, iki, üç, dört, beş.
Aa!
Beş.
Reaksiyon vermezsen bitti challenge.
Yapma hızlı. <laughs> Burnum çok acıyor.
altı, yedi, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz, dokuz, on iki.
Burnum moraracak moraracak. yediden beşe nasıl geri döndü? Çabuk say şunu. Ya sağ çıkarır mısın? Çıkarır mısın? Çıkar çıkar. Arap çıkar.
Hadi.
Aa, burnum çok kötü.
Oo, bu gerçekten sert mandal mı?
İz var ha.
Çok konuşma.
Morarsın bak ne yapıyorum ben onları.
Ve gayet iyi bir roundtu. Bu rounddaki yorumlarım keyifli. Yarışmayı kazandığım için mutluyum. Cezayı çekmediğim için ekstra mutluyum.
Sırada matematik sorumuz var. Yine bir cezamız var.
Evet.
Açıyorum. Açtım.
Sıfır.
Vay anam.
Doğru cevap.
Baba bu matematik masasında var oğlum. Siz beni YouTuber'da salak mıyım sandınız? Rahat olun. Devam. En sağdaki ortadaki ceza.
Şu mu?
Evet. Aç, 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 aç.
Açıyorum.
Huu. Ne o?
Bu kötü. Yani sıla, ceza değil. Yüksek sesle müzik.
Geceler haram oldu bak bu aralar, alabilir miyim?
Frekans verecekler. on iki frekans. İnsan kulağının asla dayanamayacağı bir şey Mehmet.
Bu haksızlık müzik diye mi geçiyor?
Hadi hadi go go go. Yorum yapmasına izin vermeyin. Yarışmacılar burada söz hakkı tanınmıyor.
O müzik diye mi geçiyor? Siz var ya çok kötüsünüz. Allah sizi kahretsin ya.
Kaptan Amerika deneyi.
Bu ne ya?
Artık uysal bir insan olacaksın.
Gidiyorum galiba yavaş yavaş.
Komşu fulle.
Yükseltmesene!
Fulle komşu komşu fulle.
Ya İrem.
İrem.
Basıyorum düğmeye, ben yapmıyorum ben ama. Patlayacağım şimdi. Şu an ayağı çalıyor kulaklarımda, duymuyor.
Nasıl yani? Bunu duyuyor musun? Bulamazsın da beni arasan da. Lan yalan söyle lan. Bir bağırsana kulağın dibine.
Hayır şu an çınlıyor çınlıyor. O kadar duyuyoruz herhalde.
Yok, şey sesi gibiydi. Köpek sesi gibiydi. Köpekleri sinir eden ses var ya.
Yabancılık duymamışsındır Sıla. Evde bir tane köpekle yaşıyorsun sonuçta. Sen söyle bana laf sokacağın lafı ben erkenden sokayım kendime.
Kendi kendine laf sokuyor, sonra bana şey diyor.
Köpekler çok sadık hayvanlardır. Saygı duyulası hayvanlardır. Yanlış mı Arap?
Doğru.
Doğru. Yeni yarışmayı alalım lütfen. Arkadaşlar bu turda ağzımızdaki cetvellerle cetvellerin ucundaki çipleri taşımaya çalışacağız. En uzun süre taşıyan kazanır.
üç, iki, bir.
Geçen adam gideceğini anladım. Dedim ki ne yapayım bari komik gitsin ya. Çünkü o çok sabit tutmuş.
Sıla'ya baksana. <laughs>
Suratsız sıfatsız senin maymun. Ay, maymunlar cehennemindeki o kötü maymuna benziyorsun şu an.
Cezamı seçmek istiyorum hemen.
Hemen.
Hemen en üsttekini seçiyorum.
Hangisini seçiyorsun Sıla?
Ceza yok onda, çarpı var.
Ceza yok arkadaş.
Geceler aram oldu bak bu aralar.
Maalesef Sıla.
Ya boşuna mı savaştı?
Lan sanki ne yaptın orada? Ama ağzında yirmi saniye tuttu cetveli.
E, o senin salaklığını düşürmeseydin.
Şimdi sıradaki yarışmamız balonu en çok şişiren kazanır. Arkadaşlar ben artık en son üfleyen kazanır çekmek istiyorum. Artık vakti geldi, çok uzun zamanlar olmuş. En son üfleyen kazanıra karşıma kimi almamı istediğinizi söyleyin. Ona göre bu isim çok önemli. Çok korkacak birisi olursa çok eğleniriz hep beraber. Bunu biliyorsunuz.
Ben zaten çok iyi üflüyorum.
En son üfleyen kazanıra bir sonraki en son üfleyen kazanıra kimin gelmesini istediğinizi yazın aşağı yorumlara. Ben tek tek hepsine bakacağım, yemin ederim ki.
üç, iki, bir, başla.
Sıla kazandı. <laughs>
Nasıl tuttun oğlum o kadar ya?
Ya.
Ben balonu böyle yemek zorunda kaldım.
İyi yarışıyorum ya.
Kaçıyor ağzımdan balon.
Gerçekten iyi yarışıyorum.
Ama gerçekten çok iyi tuttun ya. Limon ve balon Sıla'nın highlight oldu resmen ya. Sıla Dündar iki bin yirmi üç top hareketler bunlar koyulur yani, anladın mı?
En üsttekini seçiyorum. Kötü mü?
Diyor, anlamadım ki.
Normal bir şey. Sen anla.
<laughs> Garip bir şey.
Al.
Ceza tencere. Geceler aram oldu bak bu aralar çalmam yok mu?
Doldum.
Ama ritmini yakala, ben de söyleyeyim.
Heh, hadi.
Olur.
Geceler aram oldu bak bu aralar.
Ay kafasına koy, kafasına koy. Daha sert, daha sert.
Daha da basit yemem o numaralar.
Daha sert, daha sert, daha sert.
Seni unuttum. Anın gözü bu numaralar.
Vur, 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 daha sert, daha sert, daha sert Arap.
Aa!
Arap acıma ya.
Oo! Kanka vallahi yeter.
Acıyorsun sen.
Sıla ses hala var bak.
Yemin ederim ki çok kötü.
Oha evet.
Titreşim hala var.
<laughs> Devam ediyor titreşim.
Çok kötü, beynimin içinde atomlar birbirine çarpıştı. Arkadaşlar bu turda önümüzdeki bardaklardan bir bardaktan diğer bardağa pipetle suyu aktaracağız. Nefesi kuvvetli olan kazansın. Vidanjörün ne iş yaptığını bilir misiniz?
Evet.
Vidanjör. Bu saatten sonra benim adım Vidanjör Ahmet. Ama su temizliyorum.
üç, iki, bir, başla.
Ben, ben ne olur ben.
Karşılaştıracağız.
Ben.
Sen soldan ananın gözü. Oğlum sen nesin lan?
Ben görmüyorum.
Vidanjör Ahmet.
Hayır, yumurta çıkarsa biliyordur. Abim eğer o seçtiği yumurtaysa,
Hayır hayır, bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim sana.
Ne söyledim? Allah belamı versin söylemedi, yemin ederim. Ahmetciğim.
seçtiğin yumurta çıkarsa sana söylediler. Eminim yüzde yüz eminim.
O sana şöyle yapıyorum, sen seç.
Sıla hayır ya, öyle bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bırakıyorum, Sıla seçiyor bunu. Sonra hile orada ağlamaz, uğraşamam.
Şunu seçtim.
Sağdakini mi?
Evet.
İnşallah ondan yumurta çıkar.
Evet. Ben seçtim.
Islak çalı çırpı.
Ve boka benziyordur.
Allah.
Of, bu bayağı.
İşte bu, aa bu o küçük okula giderken parktan geçerken üstüne bastığım takır tıkır eden çalı çırpı.
Oo.
İyi, ya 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 ya.
Uy.
<laughs> İğrenç. Oh! Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bir gün herkes layığını buluyor, layık.
Suratıma geldi, iğrenç kokuyor.
Kanka öyle
Bayağı kötü.
Onu dinleme Arap. Arap onu dinleme Arap. Ay.
Sonucu dibini sıyıracağım.
menemen misali mi?
Aynen.
Abo.
Arap ya, Arap ya, Arap ya. Ah! <laughs> Yapıştırdı resmen ya.
Oo, en sevdiğim. Bunun adı ne biliyorsunuz?
<laughs> Ya bitmedi mi de?
Şalap şap atışı.
Kafama akıyor, gözüme akıyor ya.
Ay. <laughs> Arkadaşlar bu turda ekip arkadaşlarımız rastgele hayvan sesleri açacak ve hangi hayvanın sesi ne olduğunu bilen kazanır, bilemeyen kaybeder, kaybeden yarışmayı kaybeder.
Kaybeden kaybetti.
İnek.
Eşek, eşek, eşek.
Mal mısın Ahmet, ne diyorsun ya?
Gukuk kuşu.
Baykuş.
Aa, bir şey diyeceğim. Kaç olan kazanıyor?
Yılan. Tıs.
Çıngıraklı yılan deseydi.
Ben yılanın sesinden tanırım, rahat olun siz. Aslan.
Ayı. Aslan mı? Ayı.
Ben böyle bir ses çıkarmıyorum bu arada. <laughs> Kaplan. Puma.
Timsah.
Gergedan, orangutan.
Su aygırı.
Kaplan. Dinozor.
Panter.
Sıla bilsin diye burada emek harcandı.
Aa.
Ne? Bak çaksana şöyle bir tane, çakamıyorum ben.
Çaksana bir gel buraya.
Oh. <laughs> Kim gördü onu? Kameralar gördü mü?
Kanka bir daha çak, bir daha.
Hadi lan! Mehmet çekeceksen çek. Ben inşallah şu cezada...
Kanka flu oldu ya. Bir daha şey yapabilir misin?
Çok mu fırladı? Hayır dur artık oğlum, acıdı ne olacak?
Vallahi ya.
Kaplan. Ayı, kaplan, dinozor.
Ya bir sus da bir duyalım ya.
Aslan. Oğlum ne olabilir ki? Orangutan.
Orangutan mı?
Bitmiş, bitti yarışma. Orangutanın bir maymun olduğunu biliyor musun la? Ben buna çok şaşırmıştım ilk, öğ- ilk öğrendiğimde.
Ya.
Yemin ederim Godzilla.
Timsah. Domuz.
Gergedan.
Ya bu gittiğimiz ayın sesi bu.
Ayı değil, kaplan değil, aslan değil, timsah değil.
Onun sesi değil mi? Bir daha alalım.
Oğlum nasıl kız domuz dedi, doğru değil mi domuz? O biz mal mıyız la?
Bu mu?
Oğlum biz malız ha.
Kanguru.
Allah da o kangurunun var ya.
Hadi cezaya geçelim hadi.
Lan kanguru mu
<laughs> İşte bu ya. Kanguru benim ses çıkartıyormuş.
Anasını kangurunun ben ya şu an çok...
Vay be. İyiydim ama.
Ve cezaya geldi.
Hadi.
Oo, yüze bant.
Akıt gelsin. Bu öyle bir şey değil oğlum vallahi.
Arap ağzına yapıştır Arap. Arap ağzına yapıştır yapıştırsın Arap.
Bunu...
Arap ağzına yapıştır Arap.
Aa!
Ahmet çıkarma kolu, çıkarma.
Kanka dur dur bitsin artık. Bitir bitir bitir.
Bitir artık gerizekalı varlık.
Yapacağınız işi neden biliyor musunuz? Çok kötü saç yakıyor. Çekiyor ve koparıyor kökünden ya.
E bize ne?
Lan ne demek bize ne?
Acını çekeceksin ya, ne yapalım?
Acıyı biz çekmiyoruz yani.
Ya ne demek acı çekeceksin? Saçmalıyorsunuz oğlum.
Ben de mandalla acı çektim az önce.
Lan oğlum şuna bir tane daha çekelim hemen. Bir tane daha yarışma yapalım ya. Şimdi bunu çıkarırken ne kadar acıyacağını biliyor musun sen? Kaş, kirpik, saç. Yüze bant yazıyor cezada ya.
E yüzüne geldi işte.
Yüzünüze tük...
Ahmet sakin, Ahmet sakin, Ahmet sakin.
<laughs> Oğlum çok acıyor Allah aşkına.
Arap sen tutarak çeksin Arap. Azıcık insaflı ya. Aa, sen var arkadaşlar bence.
<laughs> Çok kötü, yemin ederim çok kötü yapacağınız için.
Vallahi arkadaşın yaptı, ben bir şey yapmadım.
Oğlum buradan çıkacağım ben ya.
Şey yok.
Oğlum çok kötü acıdı, siz şaka yapıyorum sanıyorsunuz ya. Niye durdurdum o kadar sanıyorsunuz? Aa, saç diplerim var ya. Bir, benim videoda benim elime düşmeyin. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yemin ederim ki intikamını alacağım. Böyle kapatıyorum bu videoyu. Yemin ederim ki intikamını
Arap'tan alırsın. Ben bantlamadım.
Ya kardeşim.
Ben Sıla'nın tepkilerini de gördüm orada.
Cezayı veren.
Hayır, kafasının hepsine saracağız. Yüze bant değil.
Ba bak bana bak, bana bak, bana bak.
Sar sar, dinleme onu.
Bana bakar mısın?
Konuşmasına izin verme. Siz bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Cezanı yaptın.
Ben dahil değilim değil mi?
Kapat kanka.
Ben dahil değilim.